Eserin adı Büyük Rahatsızlık. Eserin yazarı Georges Balandier. Belirsizlik muhakeme, değerlendirme ve tercihte bulunma yeteneğini etkiliyor. Bilim bile buna örnek teşkil eder durumda. Teorik ve deneysel araştırmalarla bilgi birikimine eklediği şeyler, yeniden gözden geçirilmesi gereken kesinlikler alanına ekleniyor hızla. Keşiflerinin kullanılmasıyla mümkün kıldığı şeyler ise bir tercih sorunu doğuruyor ki, bu sorunun da ticari çıkarlar veya devlet çıkarları dışında reddedilemez bir cevabı yok. Yakın geçmişe kadar denetim altında tutulabilmiş nükleer enerjinin başka aktörlerin erişimine açık hale gelmesi, yine bugün hayata geçirilen biyoteknolojiler, bilim insanlarının ve daha karmaşık <coughs> bir şekilde <coughs> mühendislerin <coughs> ölüm kalım ciddiyetinde bir mesele söz konusu olduğu için mutlaka şart olan tercihleri makul bir kesinliğe dayandırma zorunluluğunda yaşadıkları çaresizliği gözler önüne serdi ve hala da seriyor. Bilimin ve tekniğin ilerlemesiyle mümkün hale gelen her şeyin yapılmasının gerekli olduğunu, çünkü sonuçlarının denetlenebilir ve düzeltilebilir olduğunu iddia etmekten başka yapabildikleri bir şey yok gibi. Ancak canlılar alemi üzerinde kullanılan güç, sırf bu değerlendirmeyle kararları gerekçelendirmeye en müsait olan alan, çünkü canlılık dolayısıyla ortaya çıkacak başka ciddi riskler de söz konusu. İnsan embriyonu dokusunun kullanılması, genetik modifikasyonlar ve klonlamayla ilgili sonu gelmez tartışmalar bilimsel aklın tek başına yetmediğini, etikten sorumlu bir üçüncü tarafın en başından sürece dahil olması gerektiğini gösteriyor. Bu tür durumlar yarattıkları mercek altına alma etkisiyle örnektirler. Çünkü bu şekilde belirsizlik bilinci halinde açığa çıkan şeyi aydınlatırlar. Böylece kesinlikler devrinin kapandığı bir çağda öne sürülenler karşısında dile getirilen ihtiyat ve uyarıları güçlendirirler. Tercihler ve kararların şekillenmesi fiilen giderek artan bir belirsizlik içinde bu yeni zamanın mantığına ilişkin zorunlu bir pedagojiyi temin etme baskısı altında gerçekleşiyor. Tam bir kesinlik olmadan tercih etmeyi ve karar vermeyi öğrenmek hem bırakalım yapılsın tarzı bir pasifliği hem de üst modernlerin baştan çıkarma aygıtlarıyla cilalanmış görünümlere kanmayı reddetmek anlamına geliyor. İkinci sırada yanlış bilme, yanlış tanıma var ve her şey bu noktadan başlıyor.
Büyük rahatsızlık mekanda gerçekleşen ve başka bir yerde yeni bir başlangıca zorlayan bir şey değil. 18. yüzyılda sürgüne gönderilen ve Louisiana'da yeni bir dünya inşa eden isyankar Akadyalıların yaşadıklarına hiç benzemiyor. Bugün bu rahatsızlık artık gezegen çapında ve herhangi bir mekanda değil, zamanda gerçekleşiyor. Topraklardan kopuşu değil, geçmişten, yani geçtiğimiz yüzyılın ikinci yarısında tamamlanmış tarihsel dönemden kopuşu dayatıyor. Tüm çağdaşları dünyanın dört köşesinde zaman içinde sürgün olmuş, kendi elleriyle yaptıkları dünyanın nispeten yabancı taraflarını keşfeden insanlara dönüştürüyor. Artık kim olduğunu bilmeyen insanın kimliğini aradığı bir kopuş ve yurtsuzlaşma durumu söz konusu. Bu iki neden daha önce değindiğimiz iki beyana yol açtı. Bu beyanlardan biri radikal bir kopuşu başlatan, insanı olduğu şeyden koparan ve bir post insanın zuhur edişini muştulayan tarihin sonu geldi argümanıydı. İki bakımdan bilinmez topraklara girildiği iddiasıydı bu. Büyük rahatsızlık metaforunun uygun ve geçerli olmasının sebebi, ülke topraklarını ikame eden şeydeki büyük zemin kaymasına ve post insanlık macerasının şekillendirilmesinde yeni bir başlangıcın zorunlu olduğuna işaret etmesidir. Bahsettiğimiz yeni yeni dünyalar tanımlaması iki lüzuma karşılıktır. Giderek artan ölçüde ülke topraklarını aşıp onları da kapsayan olguya işaret etmektedir. İnsanın hiç durmadan yarattığı, sürekli bir yaratımla içine kendi ikametgahlarını inşa ettiği yeni dünyalar söz konusudur. İkinci olarak da bu dünyalar bilginin, benzersiz yapabilme gücünün ve bunlardan kaynaklanan yepyeni fetihlerin neticesidir. Canlılık araştırmaları, yapay zeka ve otomat konusundaki çalışmalarla gezegen çapında bir iletişim ağının ve onunla birlikte imajlar ve özellikle de sanallıkla yaratılan kopya gerçekliklerle ortaya çıkan bu dünyalar, insanın hem yaratıcısı hem de fatihi olduğu genişleyen dünyalardır. Öte yandan bunlar eski dünyadan biçilmişlerdir. Eski dünya onlar sayesinde ve onlarla birlikte yeni başlangıçlara yelken açmaktadır. İşte üst modernite sözü bu iki boyuta birden değinmektedir. Yerleşik toplumsallıkla ve aynı zamanda bir çağla bağlantı kuran habitus zincirini kopartan ve aktarım süreçleriyle ilgisi kalmamış bir modernite veya benzersiz ve öngörülemez olanın kalıcı bir uyumlulaştırma ilişkisini imkansız kılacak şekilde sürekli gündeme taşındığı bir şantiyeye benzetilebilecek bir üst modernite. Üst modern insanın coğrafi bir yer değiştirmeden değil, zamanda gerçekleşen göçten kaynaklanan yeni bir tür göçmenliği temsil ettiğini belirttik. Bu benzerliği geçerliliğini biraz zorlayacak daha ileri taşımak mümkün. Halihazırda mevcut bulunan yeni yeni dünyalara doğan ikinci kuşağın daha kolay asimile olduğu, büyükleri olan birinci kuşağın ise büyük dönüşümün başlatıcıları, kopuşun failleri oldukları öne sürülebilir.
Bu insanlar dönüşümü gerçekleştirenler, bunu yaparken güçlü bir toplumsal ve kültürel yurtsuzlaşma duygusu geliştirdiler. Yeni bir çağa geçişi hızlanan adımlarla gerçekleştirdiler. Bu kırılma yorumlayıcı dillerin <laughs> en avamından en ilmi olanına kadar <clears throat> yakın geçmişte kullanılan temsiliyet usullerinin yok oluşuna yol açtı. Nasıl bir insanlık aleminin inşa edilmekte olduğunun bilinmemesi veya yeterince anlaşılmaması kafaları meşgul etmeyi bırakmazken, bir yandan da bu probleme gerçek bir karşılık vermeye başlanması aciliyet kazanıyor. Yanıltmayan bir göstergemiz var. Bilgi ihtiyacı önemli hale geldi ve her kültürün kendi özgün çözüm yollarını ürettiği diğer temel yaşamsal ihtiyaçlar arasına girdi. Daha eski araçlar, yazılı basın ve radyo ile rekabet halindeki yeni araçlar yani ağlar, arama motorları, yeni televizyonlar, kaynak sayısını artırdıkları ve kolay ulaşılır olduğundan bu güncel ihtiyaca daha iyi cevap veriyorlar. Bilme isteği araştırmaları çeşitlenmeye itiyor ve böylece dünyanın gidişatıyla ilgili pek yatıştırılamayan bir kaygıyı dışa vuruyorlar. Öte yandan bu duygu yalap şap ve riskli, yüzeysel tatmin sağlayan bir tüketimi doğuruyor. Böylece bu kaygıya bir de emniyetsizlik hissi eklenmiş oluyor. Tatminsizlik kuşku doğuruyor. Bilgiye eşlik eden yorumlara karşı hor görür bir geri duruşa yol açıyor. Ve toplumsal yalandan sadece olgularla sınırlı kalarak kurtulunabileceği izlenimi kuvvetleniyor. Kaygılı bilgi talebi, çağdaşların ikamet ettiği dünya ile ilgili tatmin edici, yeterli, ortak, iletilebilir bir bilgi birikimine ulaşmanın günümüzdeki imkansızlığının göstergesi haline geliyor. Bunun önündeki engeller, zamansallığın yapısının süreden çok anın, süreçten çok olayın öne çıktığı bir biçimde bozulması ve özlenen bir gelecekten çok şimdiki zamanın bu zamansallığı işgal etmesi, teknikçi toplumun hızla çoğalttığı aygıtların pratiği ile bu aygıtların sürekli ürettiklerine açıkça yönlendirilmiş, hakimiyetin giderek birbirinden kopması, üçüncü ve son olarak iki tür egzotizmle karşı karşıya geliş. Bunlardan biri üst modernler eliyle gerçekleştirilen büyük dönüşümün sonucu olan iç egzotizm, diğeri ise medeniyetlerin çeşitlilik ve farklarının iletişimsel bir idrakini acilen gerektiren dış egzotizm. <clears throat> Üç unsurun sıkıştırmasıyla bir tür global pedagoji şekilleniyor. Proje arzusunu yeniden ele geçirerek şimdicilik yapışkanından kurtulmayı öğrenmek, tekniğin tahakkümünde toplumsal alanın üretimini kavrayabilmek için teknikçi büyülenmeden kurtulmak ve son olarak farklılığın isyanına yol açan mütehakkim modernitenin etkisi diyebileceğimiz sıradanlaştırıcı tekleştirme süreci karşısında körleşmekten kurtulmak durumundayız.
Uzmanların veya bilim insanlarının yanlış bilmesinin sonuçları itibariyle umumi yanlış bilgiden aşağı kalır tarafı olmadığı açık. Hatta tersi bir durum söz konusu. Çünkü uzman yanlış bilgisi, branşlaşmış bilgi birikimindeki ve ondan kaynaklanan uygulamalardaki benzersiz ilerlemeleriyle bunların dışında kalan bilginin içinde hareket ettiği global dinamiklerin bilgisi arasındaki ayrışmadan kaynaklanıyor. Teknobilimsel sahada uzmanlıklar arası artırılmış iletişim, genel bilgi birikimindeki gelecek ilerlemeleri koşulluyor. Bilimler birbirine çapraz bağlarla bağlanıyor ve gerçekliğin dışa vurumlarına dair okumalarını bir potada eritiyorlar. Teknikler kendi içlerinde çeşitleniyor. Teknomelezleşmeler ve karşılıklı alışverişle eylem güçlerini artırıyorlar. Bu saha her unsurun diğeriyle birlikte dokunduğu bir ağa benziyor. Asla tamama ermeyecek bir kompozisyonun figürlerini ortaya çıkarıyor. Giderek daha karmaşık hale gelen bilgi figürleri, benzersiz dönüşümler sonucu ortaya çıkan teknik çalışma figürleri bunlar. Metaforu daha da ileri götürürsek, gücün sürekli artışını gözler önüne sermek ve sonuç odaklılık dinini kutsamak adına bir teviye kendini üreten genel bir kompozisyondan bahsedebiliriz. Ancak tüm üst modernlerin üretip artan bir yurtsuzlaşma içinde ikamet ettiklerini söylediğimiz yeni yeni dünyaların üst üste binmesiyle kurulan bir dünya söz konusu olduğunda uzman yanlış bilgisi, anlayışsızlığı umumi yanlış bilgilerin yanında yer alıyor. Bu şekilde coğrafi mekanların dar zorlamalarından ve maddiyat külfetinden büyük ölçüde bağımsız, miras alınmış yorumlayıcı bilgilerin yitip gittiği bambaşka bir dünya yaratılıyor. Bilgilerin ayrıştığı eski bilme usullerinden ve eski düşünce biçiminden kopmaksızın bu dünyayı keşfetmemize, hatta yaşamaya daha uygun hale getirme umuduyla anlamaya başlamamıza imkan yok. Şimdi kendi kendini ürettiği şekliyle insanı tanımak, benzersiz harmanlamaları gerçekleştirerek teknikleşen toplumsal alanın melez konfigürasyonlarını kavramak şeklindeki ikili zarurete en başta beşeri bilimler maruz kalıyor. Teknik dönüşümün kaşifi, başka bir düşüncenin şekillendiği farklı dünyaların kaşifi olan 18. yüzyıl Avrupa'sının cüretkar ruhunu yeniden yakalamak gerekiyor. Bu çağı ayrışmalar çağı. Geçmişle bağları koparıyor, dağıtıyor ve pek az birleştiriyor. Dünya köyü benzetmesi bir metafor. Küreselleşme sözü de yeni iktidar paylaşımını nitelendirme biçimi olarak kalıyor. Bu ikisi arasında büyük rahatsızlık sürüp gidiyor. Bizi bozulmuş bir düzenle ve hala belirsizliğini koruyan bir gelecekle yüz yüze bırakıyor. Kopuşların teşhisi yoluyla tehlikeler ve riskler saptanabilir ve bu saptama üzerinden de onlara karşılık verme zorunluluğunun nasıl biçimler alabileceği ortaya konabilir. Koşullar, olaylar, felaketlerin gerektirdiği karşılıklar çok farklı aciliyet düzeylerinde gerçekleşiyor. 2004 kışında büyük doğal felaket yüzyıllardır görülmedik bir yıkıcı güçle ortaya çıktı. Sumatra açıklarında meydana gelen tsunami, Endonezya kıyılarından Doğu Afrika sahillerine kadar binlerce kilometrelik bir alanı mahvetti. Bir sel gibi boşanan dehşetengiz dalgalar insanların yapıp inşa ettikleri ne varsa hepsini enkaza dönüştürdü. Sahil kesiminde yaşayan binlerce insanı öldürdü ve geride sadece şişmiş cesetler ve kaybolmuş sayısız insan için duyulan endişe kaldı. Doğa gücünü anımsattı, insan yerleşimlerini trajik sahnelere dönüştürdü. Medeni nizamın yavaş yavaş didinerek inşa ettiği şeyleri birkaç dakika içinde yerle bir etti. Doğanın gazabının başka örnekleriyle daha önce de defalarca karşılaşmıştı. Depremler, kasırgalar, fırtınalar, su baskınları. Fakat bunların hepsi doğal felaketlerin sonu gelmez soy zinciri içinde değerlendiriliyordu. Olsa olsa geçici kaygılarla bu felaketlerden iklimi bozanlar sorumlu tutuluyordu. Muazzam felaket Hint Okyanusu'nda doğdu. Gerek çapıyla gerek uzun süredir unutulmuş olan öldürücü etkisinin büyüklüğüyle bu olay, terörle gelen bir uyarıdır ama bu terör ne tanrılardan ne insanlardan kaynaklanmaktadır. Ve bu terör yaşandı, anlatıldı, dünyanın her tarafında, şaşkına dönmüş medya tarafından sürekli gösterildi. Ozon tabakasının yırtılması ve atmosferin kirlilik oranları ile ilgili soyut sayısal verilere indirgendi. Çare bulmaya yönelik gevşek taahhütlerin temcit pilavı gibi sürekli gündeme getirildiği bir durum oluştu. Yaygınlaşmış teknikleşme yolundaki bir dünyada coşup gürleyen, can yakan doğa, muazzam gücüyle karşı karşıya kalmaktan kaçınamadığımızı, kendimizi ondan soyutlayamadığımızı ispat ediyor. Üst modern insan her ne kadar doğanın sahibi ve efendisi olma kapasitesini arttırmış olsa da kendi gücünün ve tam özerklik arayışının ölümcül zaaflarıyla karşı karşıya kalıyor. Kendi kendini dönüştürmesi gerekiyor. Dünya doğayla olan ilişkisini şimdiye dek görülmedik bir ittifaka doğru değiştirmek üzere durumun farkına varmaya başlıyor.
Güncel ayrışmalar üstmodernleri somut insandan, yani tarihin dünyadaki mevcut oluş biçimi içinde kurduğu ve şekil verdiği insandan kopartıyor. <clears throat> Post insanın zuhuruyla ortadan kalktığı söylenen insan bu. Ama bu arada tamamen biyoteknolojik hale gelen yeni bir evrimcilik çağının başladığına da şahit oluyoruz. İnsanın kendisini tümüyle üretici olarak, kendi kendisini yaratıcı olarak inşa etmeyi, doğanın ve tesadüfün çerçevesinden ölüme açık kapı bırakan nesep zincirinden ve kırılganlıktan kurtarmayı arzu ettiği bir nihai döngünün başlangıcı söz konusu. Yapay aygıtlarıyla teknik bu amaç için vazgeçilmez hale geliyor. İnsan daha önce hiç olmadığı kadar üretilmiş insan oluyor. Doğumunun teknikleşmesi, onarımında kullanılan biyolojik unsur ve dokuların fabrikasyonu, harap olmuş organların yerine konan nakil organlar, işlev bozukluklarını düzelten entegre protezler, tıp mühendisliği ürünü araçların yardımıyla gerçekleştirilen yaşamsal verilerin takibi ve yeni ilaç kültü, hep insanın fabrikasyonunda elde edilmiş benzersiz neticelerin ve süregiden yenilikçi faaliyetlerin kanıtları. Biyoteknolojik çağa kesin girişi haber veren kanıtlar ise bambaşka türden. Onlar mutlak benzersizliği ve yeniliği açığa vuruyor. Yaşamsal süreçlerin denetimine, etten kemikten insan üreten ve kusurları sonradan düzeltmeyi sağlayan genetik programlamaya müdahil olmak. Uçtaki iki güç, genetik rekombinasyonlarla canlı yaratma ve klonlamayla canlı kopyalama güçleri. İnsanın somut öz yaratımını işaret ediyor. Bunun için uygun olabilecek terim yok edilemez insanların doğuşu olsa gerek. Olası bir ölmezlik beklentisi insanın ölüme koşullu varlık tanımını öldürüyor ve bu kesinlik üzerine inşa edilmiş şeylerde gedikler açmaya başlıyor. Fiziksel mevcudiyeti bakımından daha somut ve otantik kalmış bir insan imajı sıradanlaştırılan rastlantılarla inşa edilmiş imajların çoğalması sonucunda silinmeye yüz tutuyor. Değişen görünüm kalıbına uyumun sonucu olan imajlar yeni değil, ancak yeni olan medya ve reklam yoluyla ünlü modellere sürekli yinelenen erişim imkanının doğması, bunun yanında da yaşlanmayı önleyici look modu kopya eden ve veya yeniden gençleştiren estetik operasyonlara kolay erişim. Kişisel imajın yaşla bağlantısı kopartılmaya çalışılıyor. Yaştan neredeyse hiç etkilenmemesi bekleniyor. İnsan temsilini altüst eden yapay imajlar yeni teknolojilerden doğuyor. Biçimlendirmelerden, simülasyonlardan ve sanallıklardan oluşan bir gerçeğin üreticileri oluyorlar. Gündelik olarak erişilebilen, üretilebilen, manipüle edilebilen bu imajlar, insanın bedensel koşullarından koparak var olma tarzını tümüyle değiştirebildiği maddesiz, kopya bir dünyada dolaşıyorlar. Böylece insan zıt duyguları ve sakıncalı taşkınlıklara elverişli bir çeşit deneysel varlık kazanıyor.
Ve insani gerçekliği ancak hakikiliğiyle içe dokunan olaylar vesilesiyle ancak arada bir ortaya çıkıyor. Elinin altında piksellerden oluşmuş varlıkları bulunduran üstmodern insan, elinin altında gerçek insanlar bulundurma olasılığına daha az gerçeklik atfetmeye alışıyor. <clears throat> Maddesizlik marifetiyle bir deney nesnesine dönüşen bu vücutsuz insan figürünün simetriğinde, biyoteknolojiler marifetiyle bir deney nesnesi haline gelen üretilmiş insan yer alıyor. Tüm diğer kopuşların da katkıda bulunduğu küresel üst modern kopuş, bu çağın insanlarını kolektif hafızadan ve kişisel tarihlerinden ayrıştırıyor. Saplantı haline alan anmalar ve hatıra değeri olan mekanların yüceltilmesi gibi, şimdicilikten bizi sıyıran olgular, örneğin kendini bir şecere veya aile tarihi içinde konumlandırma ya da güncel toplumsal köksüzlük durumunu telafi edecek şekilde bir memlekete yeniden bağlanma arzusu bu iki ayrışmanın varlığına tanıklık ediyorlar. Geçmişten devralınan bağları çözen, pek az tanımlanmış olsa olsa iki aşırı uçtaki benzersiz başarı ya da sürekli kaos savunucuları tarafından ismi konan yeni başlangıçlar silsilesini beraberinde getiren büyük dönüşümün dünyasında kendini yeniden tanımlamak üzere tekrar bağ kurma zorunluluğu büyüyen bir yoğunlukla kendini dayatıyor. Bağlarını yitirme tecrübesi, maceracı veya felaketle sonuçlanabilecek biçimde geri dönüşlere sürükleyebilir. Tarihsel açıdan kurumsallaşmış dinlere, dini cemaatlere aidiyeti yeniden doğuran şey esasen inançtaki yeniden doğuş değil. Tersine kolektifle hemhal olmakla ve çatışmayla güçlü bir aidiyet yarattığı anlaşılan şey, savaşçı bir hakikate dönüştürülen mutlak bir imana tutkulu ve diğer kimlikleri dışlayacak biçimde geri dönüş. Ötekinin saldırgan biçimde reddedilmesi, ortak paydasında tüm inananları bir arada tutan şey aslında biz bizeliğin uç bir formu. Anlam ve bağ arayışı, ezoterik alana, başka yerlere ait inançların veya modüle edilebilir yeni dinselliklerin muğlak dünyasına daldığında ise bambaşka, çok daha kişisel ve içine kapanık bir yola giriyor. Bu arayış şiddeti ve sürekli genişlemekte olan gücü üreten bir moderniteden insanları uzaklaştıran, kendinden emin ve mütehakkim bir araçsal rasyoneliteyle arasındaki mesafeyi muhafaza eden şeylerin çekiciliğiyle taraftar topluyor.
Bu arayışların ardında aslında aynı sorun dile getiriliyor. Aşkınlıktan arındırılmış güç, sadece görülmemiş araçların görülmemiş üretimi olmakla kalmayıp medenileştirici de olabilir mi? Bu soru bir başkasını akla getiriyor. Üst modernliğin yeni hareketinin sonucu olan bu birbiri ardına sıralanan yeni başlangıçlara geçmişten destek almadan dahil olunabilir mi? Son noktada tümüyle otonom, ayrışık ve kendini gerçekleştirmek için tümüyle özgür olan insanın tarihinin sona ermiş bulunduğuna inanmak hem sakıncalı hem aptalcadır. Yerini uzmanlar yönetişimine bırakan siyasal eylemin sonlandığına inanmak da aynı şekilde zararlıdır. Tarih ve siyaset bir bütündür, uzman olduğu ilan edilen ama insanı yıpratan bir iradeden çok daha fazlasını talep eden ve çoğu zaman da boyun eğmeyen bir bütün. Eserin adı Büyük Rahatsızlık. Eserin yazarı Georges Balandier. Son.